Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sıkça sorduğunuz sorulardan devam ederekten sevgili arkadaşlar, yılbaşı çiçeğinin bakımı ile ilgili, yılbaşı çiçeğinin açması, büyümesi, gelişmesi, geç gelişen bir çiçek biliyorsunuz. Bunu daha çabuk nasıl hızlandırabiliriz? Nasıl daha çabuk geliştirebiliriz? Bugün sizlere iki tane değişik vitaminim var. Sizden ricam videomu sonuna kadar izlemeniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi yılbaşına çok az bir zaman kaldı. 15 gün kadar sanırım. Çiçeklerimizin mutlaka bu zamanda açması gerekiyor. Eğer ki açmayan çiçekleriniz var ise, hiç tomurcuk vermeyen çiçekleriniz var ise sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bu videom tam size göre. Yılbaşı çiçeğinin bakımı sandığınız kadar da zor değil sevgili arkadaşlarım. Çiçeğimizin öncelikle biliyorsunuz her zaman söylüyorum, soğuk bir ortamı seviyor. Çiçeğimizi soğuk ama kapalı. Yani soğuk dediysem bir balkonda üzerine kar, ayaz olmayacak. Sadece soğuk ve serin bir ev ortamında çiçeğimizi muhafaza edelim. Onun dışında çiçeğimizi sulamasını yine bir arkadaşım sormuş. Çiçeğimizin toprağının kuruması mı gerekiyor? Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Çiçeğimizin toprağının kuruması zaten haftada bir kere su vereceğiz. Öyle söyleyeyim. O bir hafta içerisinde toprağı da kuruyor. Yani demem o ki haftada bir kere. Mesela nasıl söyleyeyim? Bir gün belirleyin kendiniz. Bu hafta pazartesi, salı mesela çarşamba her neyse bir gün diyelim ki pazartesi günü verdiniz, salı günü verdiniz. Önümüzdeki hafta yine aynı gün salı günü bir hafta oluyor ya. Çiçeğinizin normal sulamasını yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir hafta içerisinde isterse toprağı kurusun, hiç sorun değil. Haftada bir kere sulanmak bu yılbaşı çiçeği için yeterlidir sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı çiçeklerinin cinsleri var biliyorsunuz. Bu ikisi aynı cins. Bir de bunların ince yapraklı olanları var. Yani ince ve kenarları tırtıksız. Onlar da daha koyu pembe, kırmızı açıyor. Bu beyaz açan yılbaşı çiçeğim. Beyaz tomurcuklarımız var. Bu da pembe açtı gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim vitaminimize. Bunları yaparsak, yani bu haftada bir kere su verip sonrasında serin bir ortamda tutarsak sevgili arkadaşlarım, çiçeğimizin hiçbir bakıma ihtiyacı kalmaz.
Vitaminler hariç. Hemen ne yapıyoruz? Bunu da sizlere kısaca göstereyim. Vitaminlerimden bahsediyorum biliyorsunuz. En başta verdiğim vitamin çay çöpüdür. Bunu her çiçek videomun başında söyleyeceğim çünkü çok etkili. Bu da her zaman çay söylüyor demeyin. Gerçekten çok etkili arkadaşlar. Bunu deneyin. Yine bir arkadaşım çay demi mi yoksa posasını mı vermeliyiz? Çayın demini de verebilirsiniz soğuk bir şekilde. Ama ben çayın posasını vermeniz taraftarıyım. Çayın üstünde kalan çöpünü, posasını bu şekilde çiçeğimize verelim. Çiçeğiniz açmıyorsa haftada bir kez. Çiçeğinizin gelişimi az ama çiçeğiniz açıyorsa 15 günde bir kez veriniz. Hiçbir zararı olmaz çay çöpünün. Ayrıca yine bir yöntemimiz var. Bu da çok güzel bir vitamin. Çiçeğimizi coşturuyor, açtırıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu iki tane yılbaşı çiçeğim için yapacağım bunu. Şöyle gördüğünüz gibi bir kasenin içerisine iki saksı yılbaşı çiçeğine bir tane muz kabuğu yeterlidir. Muz kabuklarımızı dilerseniz rondodan da geçirebilirsiniz ya da böyle bu şekilde minik minik doğrayabilirsiniz. Bütün bütün de atabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Şimdi bunları bu şekilde yaptıktan sonra bunu daha da çok yapabilirsiniz büyük bir kabın içerisine. Sadece şimdilik bu ikisini vereceğim. Bir tane muz kabuğunun içerisine kasemi gördüğünüz gibi şöyle bir evde kullandığımız kase. Suyunu koydum. Bunu 2 gün bekleteceğim. Üzerini kapatacağım. Muz kabuğu 2 gün suyun içerisinde bekleyecek. Sonrasında zaten rengi böyle koyu bir renk olacak. 2 gün beklettikten sonra bunun üzerine az önce sormuştunuz dedim ya, çayın demi mi posası mı diye. Bu muz kabuğunun üzerine yarım çay bardağı da demliğin üzerinde kalan demden, çaydan verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Muz kabuğu ile bunu karıştırıp çiçeğinize verebilirsiniz. Bu ne işe yarayacak? Bu şimdi 2 gün bekleyecek. Bunu şimdi kullanmayacağız. 2 gün sonra çiçeğimize vereceğiz. Bu ne işe yarayacak? Bu çiçeğimizin bol tomurcuk. Ben çiçeğinin çok tomurcuk yapıp açmadan döküldüğünü söyleyen sevgili arkadaşlarım da var. Çiçeğinizin tomurcuk yapıp dökülmemesi için bu karışımı vereceğiz sevgili arkadaşlar. Ya da hiç açmayan, hiç büyümeyen, hiç gelişmeyen yılbaşı çiçeklerimize de bu karışımı vereceğiz. Şimdi bu iki cinsten bahsettim. Şimdi sizlere öbür çiçeğimi de göstereyim ben, büyük olanı. O da kenarları tırtıksız, kırmızı açan büyük yılbaşı çiçeğim. Orada daha iyi anlarsınız ne kadar geliştiğini.
Evet. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Çiçeğimizin büyüdüğünün, geliştiğinin göstergesidir. Geç gelişen bir çiçek dedim. Geç gelişiyor ama hep de durduğu yerde sayıklamaması gerek. Mutlaka bir yerlerden küçük tomurcuklar, küçük yapraklar vermesi gerek ki büyüdüğünü anlayalım. Gördüğünüz gibi yapraklarımız var. Çiçeğimiz büyüyor, çiçeğimiz gelişiyor. Bu da diğer büyük yılbaşı çiçeğim sevgili arkadaşlar. İnşallah tomurcuk verecek. Aynı bu çay çöpü ve muz kabuğu suyunu ve diğer vitaminlerinden mutlaka bu çiçeklerimi de veriyorum. Bunlar da az önce gösterdiğim büyük çiçeğimden çoğalttığım yılbaşı çiçeklerim. Bakın bunlar da artık gelişmeye başladı, büyümeye başladı. Minik minik yapraklardan bunu görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunlar ince yapraklı olan, kenarları tırtıksız olan ve kırmızı açan yılbaşı çiçeklerimiz. Evet, muz kabuğu suyunu dedik. Yine bir tane vitaminim daha var. İki tane vitamin söyleyeceğim demiştim sizlere. Bu da kalanşolarıma da uygulamıştım. Patates suyu, yani haşlanmış patatesin suyu arkadaşlar. Ben patateslerin kabuklarını yıkamadan bu şekilde haşladım. Doğal olsun daha diye gördüğünüz gibi topraklı falan. Soğuduktan sonra bunu çiçeklerimizin dibine verebiliriz sevgili arkadaşlar. Benimki birazcık soğumuş. Aman sıcak vermeyin. Yoksa çiçeğinize hiç sıcak bir şey vermeyin sevgili arkadaşlar. Çiçeğinizi öldürürsünüz. Çiçeğinizin saksısı bu şekilde ise 2 kepçe haşlanmış patates kabuğu suyu verebilirsiniz. Eğer ki küçücük ise bu şekilde bir kepçe verebilirsiniz. Haşlanmış patates kabuğu suyu ve muz kabuğu suyu ile bol çiçekli yılbaşı çiçekleriniz olsun sevgili arkadaşlar.